Babam, annem, abim, ben sofrada böyle Rıza'yı bekledik hacı bekler gibi. Yazık abim gözlerini devre devre bana bakıyor. Erkek tabii gururla dokanıyor, anlatabiliyor muyum? Ve Rıza yine gelmedi Servet teyzeciğim.
Aa, gelmedi mi? Aa.
Yani bu sefer de aradı, dedi ki yok dedi işim uzadı dedi. Çarşambayı sel aldı. 3 ayın çarşambası bir araya geldi. Öyle dedi böyle dedi. Babam dedi ki perşembenin gelişi dedi çarşambadan belli olurmuş kızım dedi. Bu çocuğun bu işe dedi niyeti yok dedi.
Olur mu öyle şey Nurhayat? İnan olsun atölyede deprem mi oldu, yangın mı çıktı? Öyle bir şey işte. Yoksa kesin gelirdi çocuğum.
Vallahi annem de dedi ki benim kızım dedi kendinden avros olan bir kız. Ev kızına level atlatmış, hamaratlıkla doktor derecesine yükselmiş, her bakımdan destansı bir gelin adayı. Benim kızımın terliği yere düşse kendisi dönüp almaz, illa bir alan çıkar, Rıza şart mı diyerekten.
Ay Nurhayat!
Bu kaçıncı bahane Rıza bu akşam da gelmezse sözü bozalım, köprüleri atalım, o katlı otoparkı da iptal edelim, herkes yoluna taksipeti koluna diye de ekledi.
Ya anneanneciğim bir destek atsan, hava da soğuk.
Van daha da soğuk.
Van mı?
Van, Türkiye'nin doğusunda bir il. Deprem oldu hani. İnsanlar evsiz kaldı. Senin hafıza da balık hafızası evladım.
Bunları biliyorum anneanne.
Biliyorsun da neden Van yazıp 5283'e yollamıyorsun?
Ne oluyor ki öyle yapınca?
Öğretmenlere, öğrencilere kalacağı yer yapılıyor. Türkiye kumbarasına 5 lira atmış oluyorsun. Yollayayım bakayım. Bir işe yarayayım. Göreceğim. Van yazıp 5283'e.
Van 52 83. Yolladık anneanne.
Aferin. Kedi olalı bir fare tuttunuz. Hadi mevzular bitti, ben gidiyorum.
Anneanne bir dakika, nereye gidiyorsun? Dur dur ya.
Niye?
Anneanneciğim hakikaten biraz borç alabilirsem.
Kimden?
Anneanneciğim, ben o şekerliği çeyizime koymak için almıştım. Çeyiz demişken bu arada şöyle bir şey satın almak ister miydin?
Ne diyorsun? Elektrik süpürgesi mi?
Hayır. Bu bir temizlik robotu.
Ama istemem. Ben elektrik süpürgesi istiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Anneanne açız. Portakal reçelsiz kahvaltılara mahkumuz. Paramız yok anneanne.
Of, of peki çocuğum, peki çocuğum. Ben bir iki gün sonra halledeceğim o işi. Merak etmeyin siz yavrum.
Aa, merhaba Rıza.
Merhaba. Yanlışlıkla vallahi gittim eve, bir sürü erzak aldım.
Yanlışlıkla.
Evet, vallahi benim kafa gitmiş. Bunlar meğerse bizim böyle geçen haftanın alışveriş listesiymiş.
Ne yapalım artık, bunlar da sizde kalsın.
Markete geri götürsen?
Aman şimdi Deniz bir sürü iş, kim uğraşacak? Siz kalabalıksınız ya, yersiniz.
Siz daha kalabalıksınız.
Ama işte bunlar bozulu.
Buzdolabına koysan, dondurucuya koysan, mutfak balkonuna koysan soğuk.
Dolu. O da dolu. Ama Denizciğim sen de biraz yardımcı olsana bana. Ha? Bak bir komşuluk istedim senden, bir şey rica ettim. Hem içinde reçel de var. Vallahi çok güzel.
İyi yani o zaman bizde kalsa ama markete geri götürsen daha güzel olmaz mı?
Meşgulüm, meşgulüm. Hiç işte vaktim yok.
Ha.
Yani çok yoğunum. Biraz işlerim var o bakımdan.
Rıza benim aileme akşam yemeğine geliyor da ondan biraz heyecanlı sağ olsun. Onlar ne tatlım?
Ha, bunlarda da erzak var. Fazla almışım.
Kaloriferleri askısı ver de çöpleri topla, mi tatlım?
Efendim?
Sen kapıcı mısın Rıza'cığım? <laughs> Konu komşunun erzak alışverişini sen ne yapıyorsun tatlım? <laughs> İlahi, bu Rıza böyle Deniz ablacığım. Büyüklerine hizmette sınır tanımıyor benim sözlüm.
Büyüklerime mi?
İşte Deniz ablaya.
Deniz'den büyüğüm, büyüğüm.
Aa, <laughs> yok deme, hadi canım. <laughs> Aa, benim patavatsızlığım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Hürmetler ablacığım.
Kalkamayacak durumda mısın oğlum? Bak bekliyorlarmış.
<laughs> Her taraf da virüs dolu tabii.
Yok yok. Benim bünye kendisi yapıyor ya. Ben anladım onu.
Servet teyzeciğim, benim bir küçük pırlanta yüzüğüm vardı. Dün terasa çıkarken parmağımdaydı. Sonra ben sizin yan komşuya gittim, Deniz ablaya. Ay çok utanıyorum söylemeye de affedersiniz bizde bitmiş. Annem al dedi diye gittim size çaktırmadan kahve rica ettim. Herhalde o sırada düşürdüm ben bunu çünkü asansöre baktım parmağımda yoktu. Acaba siz gördünüz mü buralarda?
Aa, yüzük mü? Oralardadır canım.
Sokakta düşmediyse kaybolmaz kızım. Ya buradadır, ya terasta, ya yan evde.
İnşallah Şehmuz amcacığım bakalım.
Bakalım bakalım her yere. Yastığını kaldır. Nasıl bir pırlanta yüzüktü?
Yerde 10 tane pırlanta yüzük bulduğunda modelini mi soruyorsun canım?
Hayır, şimdi ben bayağı aradım bulamadım. Bizimkilere sordum, onlar da görmemiş. İsterseniz buyurun beraber bakalım.
Yok yok, o artık yerde midir o? O kadar zaman geçmiş aradan.
Kim bilir nerededir?
Ay, acaba diyorum terastayken böyle elinizden fırlayıp sokağa falan düştüyse.
Oo, ne senaryolar, ne senaryolar. Vallahi hayranım senin şu hayal gücüne. Ayol ben bilmez miyim? Sizi nerede düşürdüm?
Ama bulurduk o zaman.
Aa, gitmiş o gitmiş. Böyle ayaklanmış pıtı pıtı yürümüş gitmiş belli.
Nereye gitmiş?
Biz mi bileceğiz, sen bileceksin.
Ben nereden bileceğim ya?
Servet, gelin bakayım artık içeri. Çıkar bir yerden.
Yer yarılmış, içine girmiş. Çok enteresan. Allah'ın bir hikmeti.
Rıza'cığım sen hasta değil miydin? Hadi iyiysen babamlar bekliyor. Çok soğuk hava.
Ya Gülistan kızım ayıp değil mi böyle insanları suçlar gibi?
Babacığım. Nurhayat bunların hakkında bir istihbarat almış. Denemek için yüzüğü salonda yere bırakmış. Bak yok diyorlar. Ne akıllı kız bu Nurhayat. Foyaları meydana çıktı gördün mü? Kör olasıcaların.
Nasıl yani?
Tatlım elimle koydum ben bilmez miyim? Bak yok diyor. Hayret şeytan aldı götürdü.
Ya mümkün değil Nurhayat ya.
Tanı işte tanı, acıcık insan tanı. Aç insan alır, aç bunlar. Her şeyi yapar Allah korusun. Vallahi uykunuza keser bunlar sizi.
Ya yeter be!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.